Arkadaşlar ee, bugün mangal oynayacağız kardeşimle beraber, hadi gelin oynayalım.
Güzel. Evet, eskiden tasımız kayboldu diye bunu kullanıyoruz ben.
Evet, önceki videoda demiştim. Banttan yap.
Evet demiştim.
Siz de yapabilirsiniz.
Neyse.
Şimdi şöyle dönelim. Böyle dönelim, sıkıntı yok.
Bu arada ben buraya oturmuşum.
Ben hatta tek elimle kamerayı tutarım. Şimdi ilk kim başlasın? Ben bir taş saklayayım arkamda. Arkadaşlar tut sen şöyle kamerayı.
Değiştiriyor mu?
Hayır. Değiştireceğim tabii. Aa, taş gitti. Hangisi?
Bu.
Aa. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne başlıyoruz? Nereden aldık biz o taşı?
Ne?
Buradan almıştık. Şimdi ilk olarak ben bunu oynayacağım. Buraya geldi. Yine bende. Şimdi bu sefer ise ben bunu oynayacağım arkadaşlar.
O yüzden bana çok tas gelmiş olacak biraz. Ben oynuyorum değil mi?
Evet. Şimdi ona. Terse gidiyor. Nereye gidiyor? Ters. Bir dakika arka.
Abi buraya koymuştun sen bir tane.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar başladık tekrar. Az önce videoyu durdurmam gerekti.
Sayısız. Hadi.
Oraya geldi. Bence bunu bunu oynasaydım buraya gelecekti. Keşke onu oynasaydım.
Aa şurayı biriktiriyorum ben.
Ha. Kaç tane oldu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı alabilirim.
Ana!
Alırım, yapacak bir şey yok. altı tane olunca alırım.
Burada kaç tane? Burada kaç tane var?
Aa dur Eymen, sen yapmadın ki orayı.
Dört tane var. Dört tane var.
Alabilirsin ama sen yapmadın ki orayı. Yap, sen yapsaydın olurdu. Oraya niye koyuyorsun Dalata? Koy buraya. Koy buraya koy. Ya Eymen. Oraya koymayacağım, buradan başla. beş. Ben tekrar ben de. Buraya geldi, karşıdakini alabilirim. <laughs> Seni tuzaklara düşüre düşüre getiriyorum.
Abi. Burada kaç var? Bunu almak istiyorum.
Alamıyorsun Eymen. Kafana göre sen mi yaptın hem?
Abi neden ben alamıyorum?
Sen yapmadın ki onu. Hem beş. Hem beş hem sen yapmadın hadi.
Ama sen bana alıyorsun.
Sen de alabilirim Eymen. Ben ne yaptıysam alırım. Buna dokundun, bunu oynamak zorundasın. Bunu oynamak zorundasın.
Artık dokundum.
Tamam, bunu dokundun ilk.
Ne dokundum?
Hadi yap. Yap.
Al.
Buraya da koy.
Aa. Aa, öyle Anne bir şey.
Sana geldi işte.
Aa, aldın mı?
Sana geliyor. Ama bir daha fark etmezsen söyle.
Tamam.
Bağırmadan ağlamadan.
Kimde? Kimde?
Ben de mi de? Ben de. Yok. Kazanmak da var, kaybetmek de zaten. Sonra bir küreyi ben tanıtırım. Beraber oynarız, tanıtırız.
Abi ama ben kuleyi oynamayı unuttum.
Tamam. Hatırlarız beraber. Ben önce anlatırım.
Hatırlarım. Ortamıza çıkıp istiyordum.
Benim, ben de.
Ama eskiki gibi yanına sonra gitmek yoktu.
Dur olayları anlatacağım hemen. Hemen. Oyna.
Ama benim kalmadı.
Yapacak bir şey yok oyna. Dokundun ona. Dokundun ona, at kuyuya. At kuyuya.
Şunu atayım.
Ne işe yarayacak, o da aynı, o da aynı. Şimdi sen de.
Ben yaptım her şeyi.
Tamam, oraya geldi. Sen de ya. Yine sen de.
Hayır, hayır. Bir bir.
Bunu fark etseydin alabilirdin. Fark etmedin artık.
Fark ettim ama.
Artık fark etmedin, bana ne? Sen de.
Bu ne diyeceğim?
Alamıyorum kafana göre, hadi.
Johnny.
Sen de.
Johnny bir tane kaldı.
Tamam, bunu da al.
Johnny bir tane kaldı ama.
Burada kalanlar da sana geliyor artık. Şimdi sen kendi kinleri buraya dizeceğim. Büyük ihtimal ben yendim. Kendi kinleri buraya dörde dörde diz. Kimde fazla kalırsa o yendi demek. Ben kazanmışım.
Dur bekle daha bir.
Bak ben kazanmışım. Bende çok çıktı.
Daha dizmedim ben de.
Tamam, bende çok çıktı. Sen, sen kazanamadın zaten, anlaşılıyor buradan.
Kazanamadım evet. Kuleyi tanıtayım.
Eymen bekle onu sonraki videoda. Şimdi bu video değil. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay.
Bye bye ben de.